Bana matematiği sevdiren insan. Adı Mücahit. Önce şeyi sorayım. Nuri amca, bu güzel isimleri, hikayesini bir anlatır mısın? Mücahit, Hamza, Necati, Muzaffer. Nasıl oldu bu isimler böyle? Yani bin dokuz yüz ellilerde.
Tabii biz bin dokuz yüz ellilerden itibaren Palu'da e, Tok Mahmet dediğimiz Kozulu bölgesinde geniş bir bahçemiz var. Bahçemizi Murat Nehri ikiye ayırmıştı. Bir tarafı Murat Nehri'nin diğer tarafında, bir tarafı bu tarafta kalıyordu. Hemen yanımızda da Müftügillerin e, bahçesi vardı.
Müftü müydü yoksa soy isim mi Müftü?
Yok, hem müftü hem müftügiller olarak orada e, yaşıyorlardı. Dolayısıyla e, babam Allah rahmet etsin, e, annem ise çok e, sofi bir kadındı.
Hmm.
Yani ben onu çok iyi hatırlarım. Her beş vakit namazdan sonra tesbihatını çekmeden bitirmezdi. Hmm. Aynı zamanda bir Osmanlı kadını, e, bir duayendi. Allah mekanını cennet etsin inşallah.
O Palu'nun yerlilerinde ben de Palu'da sürgün okudum.
Palu'nun yerlerine, evet.
Böyle aileler vardı. Asil böyle yani beyefendi böyle kibar, naif, misafirperver, halden anlar.
Yani mesela rahmetlik dedem Mustafa Ağa e, misafir olmadığı akşam rahatsız olurdu. Hmm. Yani her akşam sofraya mutlaka bir misafir gelmeli.
Benim gibi.
Şunu anlatmalıyım. E, tam bir de bahçenin ortasından tren yolu geçiyordu. Özellikle yük trenleri bahçeye geldiğinde orada dururlardı. Makinist ve trendeki görevliler gelirler. Dedem onlara müthiş bir sofra hazırlatırır. Yerler, içerler. Daha sonra ayrılırken de yöresel ürünlerden paket yapar ve onlara verirdi.
Verirdi.
Yani bir kültür hakimdi.
Hı hı.
Bizim bahçeden sonra Beyhan, Ekrek vesaire giden bir yol vardı.
Böyle var.
O güzergah üzerinde bulunan ağaçların meyvelerini toplamamıza müsaade etmezdi. Hmm. Derdi o yolcuların hakkıdır.
Yolcuların bak.
Onların alması lazım. Böyle bir kültür içinde büyüdük. İsimlerimizi de her doğduğumuzda müftüye gitmiş, işte bir erkek oğlum oldu, ne isim vereyim demiş.
En büyüğü Necati, kurtuluş demek.
Necati demiş mesela. Evet.
Sonra Muzaffer.
Muzaffer abi, Bekir, Mücahit, Hamza, Necla en küçük kız kardeşimiz.
Muzaffer, Bekir, Mücahit, Hamza, Necla,
Vefat eden e, kız kardeş ablamız var, Zeynep gibi.
Zeynep. Ehl-i Beyt yani.
Evet, güzel isimlerle e,
Ama Ehl-i Beyt'ten bir tek Zeynep var sizde. Ali, Ayşe yok.
Ali Ayşe öyle bırakmış isimler demek. <laughs> Öyle denk gelmiş.
Çok güzel. Şimdi e, dedim ya bana matematiği benden üç yaş büyük Mücahit abimiz Bana matematiği sevdirdi. O zaman biz sürgün okuyoruz hadi abi.
Evet.
Yani okul bitti, lise bitti. Hiçbir şeyden haberimiz yok. Ya ilkokul dört sınıfı seviyesinde matematiğimiz. Fakat matematikten ziyade Mücahit abimizin o titiz, dakik, o derse oturuşu, işte namaz kılmışız, abdest almışız, o kollarını çevirmiş, böyle pırıl pırıl böyle titiz, tertemiz ve ciddiyet. Yani böyle sanki karşımda böyle elli yaşında, altmış yaşında bir profesör var böyle. Ciddi olacaksın yani.
Maşallah.
Hafızamda kalanı anlatıyorum yani. Allah doğru konuşanları sever.
Ve bu dersi evde yapıyoruz.
Evde evde evine gideyim ders yapıyorum.
Yani <laughs> evde yapıyoruz.
Ders yapıyorum. Özel ders. Para da almadı ha.
Evet.
Borcum var. Borcum var.
Hayır.
Şimdi matematik dersini kaça veriyorlar çocuklar? Saati. yüz dolar, elli dolar.
Evet.
iki bin lira falan. Öyle yani.
Bir noktaya geldik Hadi Bey, matematikte. Artık Tayfur'a dedim ki benim seviyem buraya kadar.
Hı.
Bundan sonra sen daha bir üst matematikçiye gitmen lazım.
Gitmem lazım.
Ve e, güzel de bir sonuç aldık o dönemde üniversite sınavından.
Aynen aldık. Gittim, aynen gittim. Okul kazandım işte, okuduk. Şimdi bir hikaye de anlatacağım. Bu bin dokuz yüz seksen yedide yani Yasir yeni doğmuş, doğmamış.
O seksen sekizde doğdu Yasir.
Hatırlıyor musun? Biz Levazım sitesinde şimdi bu zorlu yapıldı falan.
Evet.
Orada rahmetli dedemin evi daire almış. Orada oturuyoruz. Babanız annenle beraber bize misafirliğe geliyorlar. Bizim yan komşumuz da çok meşhur bir komutan, ünlü bir komutan. Yani Diyarbakır'da imamlara dünyanın yuvarlak olduğunu göstermek için uçağa bindirip gezdiren adam. Yazın internette çıkar. Faruk Güventürk. O yan komşumuz. Babanla annen gelirken balkondan ben aynı nasıl sen tarif ettin çık yirmi beşinci kat, ben de tarif ediyorum beşinci kata basacaksın diye. O adam o zaman seksen yaşında aşağıya bağırıyor. Baston elinde mollalar İran'a, gericiler, yobazlar. Ve ben Mücahit kardeşim, ben de mücahidim, adım Tayfur ama ben onu ağzımı açamıyorum. Evime gelen misafire ağzını doldurmuş, küfrediyor komşum bir de. Ben onu ağzımı açamadım.
Evet.
Tabii o o günden bugüne gelindi
Tabii maalesef.
Evet.
örtü meselesi şu bu ama bugün şunu anladık. Asıl örtü ahlak örtüsüymüş değil mi Mücahit?
Öyledir tabii.
Sen de şimdi hep ahlaktan bahsediyorsun değil mi?
Yani ahlak ahlak olmazsa hiçbir şey olmuyor.
Hep ahlaktan bahsediyorsun. Ahlak örtüsü.
Evet.
Çünkü o gün başörtüsü mücadelesini veren insanların çocukları bugün başörtülü değil zaten.
Evet maalesef.
Anladık ki örtü ahlak örtüsüymüş.
Evet.
Çalma, çırpma, edepli ol, düzgün ol, kibar ol, naif ol.
Daha doğrusu iyi bir Müslüman ol.
Evet. İyi bir Müslüman ol.
Yani iyi bir Müslüman oldu mu zaten ahlaklı Müslüman olur.
Ahlaklı bir Müslüman ol. İyi bir, evet.
Yani yoksa e, Müslümanlığı bir kisve olarak kullanıp kendi şahsi emellerine alet etti mi o da Müslümanlık olmuyor işte.
Olmuyor işte.
Ana problem o.
Çok teşekkür ederiz bu güzel davet için, kahvaltı için, her şey için.
Estağfurullah. Allah razı olsun. Şereflendirdin. Çok memnun oldum.
Yasin baksın.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Kanada'ya gelecek.
İnşallah.
Hadi abim de el sallıyor.
Merhaba.
Fehim Adak.
Çok teşekkür ediyorum.
Kopyası.
Sağ olun.
Güzel abim benim.
Allah razı olsun.
Bir tanesi.
Sağ olun.
Zarif.